I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Ay ay ay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video yapacağız. Zaten videonun başında ne olduğunu gördünüz çok fazlasıyla. O yüzden burada en son işte bu karton bardaklarla taşıyarak getirdiğim dilekler ve bu anılarla alakalı yazıları burada okuyacağız. Rus misafirler de yazdığı için Rusça bugün Alua eşlik edecek bana. Sağ olsun <laughs> işten sonra geldi kendisi, yorgun olmasına rağmen.
Всем привет.
Rusça çevirileri o yapacak ve diğer İngilizce ve Türkçe olan yorumları da biz kendimiz burada değerlendirerek konuşmaya çalışacağız. Ben yaklaşık 3 gündür bunları tutuyorum. 3 gündür okumadım. Yazdırabildiğim kadar da misafirlerden rica ederek yazdırdım. İsimler falan yazmıyor. Anonim olarak ve biraz da onları tahmin etmeye çalışacağım kim olduğunu. Çünkü sıra çok fazla değişik ülkelerden misafirlerimiz var. İşte İngiltere'den, Londra'dan, Rusya'dan, Ukrayna'dan, Kazakistan'dan, Türkiye'den, Azerbaycan'dan vesaire vesaire birçok ülkeden misafirimiz var. Ve biz burada sıra sıra çekerek Alo ile beraber bunları size yorumlamaya çalışacağız. İlk başta sen mi çekmek istersin, ben mi çekeyim?
Sen başla.
Tamam, ben başlıyorum <laughs> bir tane. Çok korkuyorum şu anda, heyecanlıyım birazcık da.
Ama Rusça olsa ben alacağım.
Tamam. Aa, Rusça geldi bak mesela. O yüzden Aloha burada şu anda.
Aa, кофе супер.
<laughs> Kahve süper mi geldi?
Evet, кофе супер.
Şöyle zaten bunların yazılarını da şöyle ekrana koyarım ben size arkadaşlar.
Это было easy.
<laughs> Ne dediğini ben anlamadım.
<laughs> Bu çok kolay.
Hadi sıra sen aç.
Tamam.
Ya da sen de bundan aç istiyorsan. Ha, yok.
Yaşar, make the best cocktails that will make you fall asleep.
Cocktail that don't make your fall.
Asleep.
<laughs> Ne demek istemiş burada şair?
Yaşar, sen çok iyi, güzel kokteyl yapmak istiyorsun ama ve don't make me делаешь fall.
Güzel
Fall ne demek? Onu bilmiyorum ana düşünüyorum ama Türkçesini bilmiyorum.
düşmek. Ya benim anladığım burada Yaşar güzel, en güzel kokteylleri yapıyorsun ama sonra diyor ki then that don't make your fall asleep.
Evet, kokteyl yapıyorsun. Evet. Don't make your fall.
Ama işte burada yapma yoksa uyuyakalacaksın mı diyor, bir şey diyor.
Belki so <laughs> diyor, biliyorum.
<laughs> Anlamadım çok fazla.
Evet. Ну, чуть-чуть непонятно, ну ладно. Давай следующий.
Başlıyorum.
Next.
Yine teşekkür ederiz bu güzel yorum için. Bakalım şimdi ne çıkacak. Yine Rusça <laughs> geldi. Kalp çizmişler ama.
Супер отель. <laughs> <laughs> Süper otel.
<laughs> <laughs> Süper otel yazmışlar.
Evet.
O da güzel.
Çocuklar da yazdı mı?
Birkaç çocuk da yazdı, yetişkin de yazdı.
Evet.
Ha, bu şey geldi. I wish you happy moments and more money.
Happy moment.
Ve altına da küçük bir şekilde yazmış ki and please use your brain. Yani <laughs>
Sen büyük insan ola можешь, you can big peoples, persons, короче, sonu demek.
Hı. On the futures.
Evet, futures.
Ya ben şu ilk baştaki hani diliyorum ki diyor. Mutlu.
Moments, moment. Türkçesi moment, moment, moment değil mi?
Evet. Hani çok fazla kazan.
Çok, çok, evet, çok kazan.
Evet. Ama şu altta küçük bir şey yazıyor burada. Use your brain. Yani bu iyi niyetle ve kötü niyetle anlaşılabilir bence. Çünkü yani ben de düşünüyorum ki işte beynini kullan birazcık gibi.
Bana iyi, bana iyi.
Hani niye böyle şey <laughs> yapıyorsun gibi. Bilmiyorum, anlamadım çok fazla ama işte sıra sende. Al çek. Ben çektim ama istersen değiştir.
Belki bu Türkçe. А, of, Rusça.
Oo, çok uzun. <laughs> Çok uzun bir yorum geldi.
<laughs> Так, я очень люблю своего мужа. Ben kocamı çok seviyorum.
Kocamı çok seviyorum ya.
Evet.
Tamam.
Tamam. Я сейчас очень счастлива. Ben çok mutluyum.
Ben çok mutluyum.
Mutluyum.
Tamam.
Сегодня 10 октября, и мы в NG в 2023 году. Bugün 10. 10.
Günümüz.
O, hayır.
Yıl dönümümüz.
Oktober, Oktober, Oktober. Ne? Bu ay.
Kasım.
Kasım.
Eylül. Yok, Ekim.
Ekim mi bu? Bu Ekim mi?
Bu ay mı? Bu ay Ekim.
Evet, bu ay Ekim.
Evet.
Bugün 10. Ekim ve biz NG Fazeliz Bey'de 2023.
Evet. Ha, yazdığı tarihi yazmış oraya.
2023.
Anladım. Tamam. Sonra?
Sonra завтра у Миши день рождения. Yarın Mişa'nın doğum günü var.
Mişa.
Mişa çocuğu var belki. Belki onun kocası.
Tamam, ben bunu yazan kadın hatırladım da çocuğunu hatırlayamadım.
<laughs> Tamam, sonra ему исполнится 9 лет.
Sonra ne yazmış?
O da o 9 yaşına geliyor.
9 yaşına giriyor.
Evet.
Tamam.
Ванечка с нами, и мы вместе полетели на ne demek?
Parasailing.
Parasailing'da yaptık.
Tamam, beraber çocuğuyla beraber parasailing yapmışlar.
Evet. Это еще одни счастливые каникулы. Bu bizim tarihi bir daha mutlu günümüz.
Bu bizim Ekim tarihinde en mutlu günümüz mü diyor?
Evet.
Tamam. Ondan da bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Tamam, ben size kısaca özet geçeyim. İşte Mişa diye çocuğu varmış. 9 yaşına geliyormuş. 10 Kasım'da yok <laughs> 10 Ekim'de bunu yazmış. Bu ayları niye biz bu kadar karıştırdık bilmiyorum. Ondan sonra kızıyla işte paraşüt yapmış. Ve işte iyi ki NG'de olduğunu söylüyor burada. Sonuna da NG kalp yazmış böyle. Teşekkür ederiz yine yazdığı için. Bu kadını hatırladım çünkü bugün de gelip sordu.
Спасибо большое.
Büyük ihtimal bu kadın.
Да?
Evet, çok uzun yazdığı için ne zaman video atacaksın deyip duruyordu bana.
Ну, покажешь, göstereceksin o misafire.
Aynen. Şimdi açıyorum yine. Yine Rusça geldi.
Oh, я очень не хочу улетать. Ben uçmak istemiyorum.
Aa tamam, bunu hatırladım Anna.
Yasar, спасибо. Yaşar, спасибо за все. Çok teşekkür ederim sana Yaşar.
Tamam, ben bunu hatırlıyorum ve bu kızdan özellikle bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mark diye de bir kardeşi var bu kızın.
Hı hı.
Geldiklerinde İngilizcesi yok çok fazla. Ben de bildiğim Rusça kelimeleri Türkçelerini onlara öğretmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Öyle bir hani aramızda sohbet muhabbet oluyordu.
Çocuk.
Evet. Sabah geldiler gidecekleri gün. Ondan sonra biz bugün gidiyoruz diye sesli sohbetten işte Translate'ten gidiyoruz dedi. Ondan sonra biz bunlarla vedalaştık. Ondan sonra akşam üzeri tam gitmeden koşa koşa gene geldiler bara. Ondan sonra biz sarıldık kardeşiyle ve kızla. Ondan sonra kızla böyle tam ayrıldık, ağlamaya başladı.
Hı hı.
Kız böyle ağlıyor falan, görmen lazım. Ben de çok duygulandım. Böyle hani uzun süredir kalan misafirlerle bu tarz şeyleri bazen sıkça yaşayabiliyoruz. Onlar çok bağlanıyorlar buraya. Ben de onlara bağlanıyorum falan. İşte çocuklar olduğu için birazcık daha hassas davranmaya çalışıyoruz zaten onlara. Kızın gözleri kıpkırmızı oldu. Çok tatlıydı. Görmeniz lazım. Hah bak geldi. Albina'nın yorumu. Bir şey sorabilir miyim?
Bizim Albina mı?
Susar mısın? Evet.
Albina, привет.
<laughs> Gidecekleri gün bara geldiler de kahve yapar mısın diye son kahvemizi içmek için.
<laughs> Aa, evet.
Sonra biz onlarla hep diyalog yaşıyoruz işte. O diyor bir şey sorabilir miyim? Ben diyorum bir susar mısın? Ondan sonra ben ona bir şey soracağım zaman o bana diyor bir susar mısın?
Evet. Şaka şaka.
Aynen. Şaka mahiyetinde. Buraya işte 10. ayın tarihini atmış.
Evet.
Albina yapmış. Bir de gülen surat atmış. Burada ne yazıyor? Uspa.
Ha, bulacağım. Hiçbir şey.
Hiçbir şey demek mi? Tamam. Albina'ya da buradan selamlar.
Привет.
Sıra sende. Sen çek.
Ben.
Güzel bir hatıra videosu oldu bu ya.
Evet. Dima Kablev, October 2023.
İngilizce mi?
Ben seni seviyorum, balam. Oy, ben seviyorum çocuğum, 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 çocuk.
Çocuğum. O zaman bu yine Dima.
Oğlum, oğlum söyle, oğlum.
Ha, bu yaşlı bir tane <laughs> kadın vardı.
Dima, evet. <laughs> Kim o?
Belki o yazmıştır. Bir tane kadın vardı böyle yaşlı. Babuşka babuşka diyordu bana.
Evet, evet.
Babaanne demek değil mi babuşka? Ondan sonra işte bir şeyler
Hayır, baba, babuşka, annenin annesi, babuşka.
yine işte torun gibi oluyor bizde.
Hmm. Hı hı.
Neyse bunlar işte kahvedir şudur budur bir şey içiyorlar. Bir de hep gülümseyerek davrandılar bana barın içinde. Bizde de işte şeydir, büyüklerin eli öpülür ya genelde. Ben de işte o şeyle beraber işte kadının ve adamın elini öptüm çıkarken.
Hı hı.
Ondan sonra bunlar çok sevindiler öyle olunca. Sonra kadın bir daha geldi barın önüne. Telefonu gösteriyor bana böyle ama İngilizce bilmediği için yine anlaşamıyoruz.
Hı hı.
Bende de Rusça olmadığı için. Bir tane kadının birine verdi telefonu. Ondan sonra geldi böyle sarıldı bana. Fotoğrafımızı çektirdi. Babuşka babuşka <laughs> dedi gitti ondan sonra. <laughs> Diğer fotoğrafı çeken kadın da Christina'ydı sanırım ismi.
Wow.
Onunla beraber çok çok güldük zaten bu olaya.
Кристина, если вы смотрите, всем привет.
Bugün de gelmişti bana.
Tamam, sıra sende.
Sıra bende mi? Tamam, ben çekiyorum o zaman.
Sende.
Dur şuradan çekeceğim. Başlıyorum. Benim hep çektiğim Rusça'ya geliyor. Sana veriyorum gene.
Кофе супер.
Бармен очень хороший. Barmen çok iyi.
Tamam.
Ребенок доволен. Balam mutlu. Çok oğlum mutlu.
Ha, mutlu olun.
Evet, çocuğum mutlu.
Çocuğun mutlu.
Evet.
Ha, bir aile yazmış o zaman bunu. Kahve süper demiş. Sonra demiş barmen güzel. Sonra demiş çocuğun mutlu. Yani bu ne demek oluyor? Yaptığın kahveler güzel. Çocuğumuzla da ilgilendin. Teşekkür ederiz. İçecekler için de teşekkür ederiz falan diye güzel bir teşekkür aslında mektubu diyebilirim. Sıra sende.
Sıra bende.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım. Daha çok kağıt var <laughs> arkadaşlar.
Rusça.
Rusça mı? Tamam.
Evet. Привет из Алматы. О, Казахстан!
<laughs> Evet, Kazakistan'dan mesela.
<laughs> Да. Алматыдан merhaba. Желаю всем хорошего настроения и мир. I wish more people's good mood and the work.
Bütün insanlar için iyi dilekler istiyorum.
Evet.
Mutlu olsunlar. Başka?
Ve başka ничего, мирного неба над головой. Çok zor.
<laughs> Buna transfer.
Buna translate gerek.
O zaman buna sonra bakalım istiyorsan.
Tamam.
Buraya bırakalım.
Tamam.
Ya da çünkü çok, çok fazla kağıt var hala. Hepsini okumamız lazım. Sıra açıyorum bir tane daha. Ha, İngilizce geldi sanırım. Evet. Yaşar is the most pleasant person from all NG staff.
Place and person.
His cocktail is amazing like himself. Wish all the best. Ha, diyor ki NG'deki barlarda sanırım en güzel çalışanlardan birisi.
Evet. En güzel çalıştın. Evet.
Onun kokteylleri çılgınca iyi.
Çok iyi.
Like himself.
Amazing, amazing. Çok wow effect в общем.
<laughs> Okey. Herkes için iyisini diliyorum demiş herhalde en sonunda da.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. Bunu galiba hatırlıyorum. Yine Kazak bir misafirimizi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam erkek. O bayağı sevmişti kokteyllerimi. Yani barda oturmasa bile gelip alıp gidiyorlardı kokteyllerimizi.
Da.
Ben açtım yine, sonra sen aç. Neyse.
Tamam.
The best beach bar from Yaşar yazmış.
Для Yaşar, for Yaşar belki.
Ha.
Aa, sana değil, sana.
Bana yazmış.
Hı.
Ola yazmış herhalde en sonunda da.
Ola. Yaşar Ola. Ola bilmiyorum.
Ola ismi herhalde.
Оля belki.
Ha, Ola.
Оля.
Hı. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Teşekkürler. Спасибо большое.
Sıra sende.
Ben de. <laughs>
Yine bir uzun.
Nice water. Water.
Tamam. Güzel hava.
Ага. Sunny sea. Amazing nature.
Güneşli deniz.
Even more happy to be here while in Moscow.
Moskova.
It's
Aa, derece. 4 derece.
Da, today. Bir нәрсе.
Soğuk olduğu bir gün yazmış büyük ihtimalle havanın.
Hı.
4 derece çünkü <laughs> soğuk bir hava.
Yulia. Yulia'dan attı o.
Yulia.
Evet.
Sanırım hatırlıyorum bu kadını da. Teşekkür ederim Yulia. <laughs> Sağ ol.
Açıyoruz yine bir kağıt. Hala çok fazla kağıdımız var arkadaşlar. Bir tane yıldızlı bir Rusça yazımız var. Hemen Aloe'ya veriyorum onu tekrar.
Мы весело катались на горках. Biz kaydıraktan çok весело, funny ne demek?
Eğlenceli.
Eğlenceli yaptık. Kaydıraktan видели милого кролика. Biz çok tatlı tavşandı gördük söyledi.
Tamam.
Нам тут очень понравится. Biz burada çok beğendik.
Tamam.
Oldu. Ama o
Diyor ki kaydırakları çok beğendik. Kayarken çok eğlendik. Tavşanlarla eğlendik falan. Biz tavşanlarla artık bildiğiniz gibi storylerimden izliyorsanız tavşanları birazcık daha eğitmeye başladık. Böyle geldiğince geliyor falan.
evet, bizim otel.
Ondan sonra ayağa kalkmayı öğrettim son günlerde de. Artık ayağa falan da kalkıyor. O yüzden çocuklar çok beğeniyor tavşanları arkadaşlar burada. Güzel bir yorum almışız. Yine küçük bir kardeşimden sanırım almışız bunu. Sıra sende sanırım.
Bende mi?
Dur ben seçmeyeyim artık senin alacağın kağıtları.
Ya. Aa, Türkçe, Türkçe.
Türkçe mi? Aa, tamam. Bu vizyon ve hedef misafir memnuniyetiyle seni ileriki zamanlarda daha yukarıda mevkilerde görmek isteriz demiş. Teşekkür ederim. Bunu sanırım tanıdığımız biri yazdı.
Tamam mı?
Ama son yorumlara gelene kadar söylemeyeceğim kim olduğunu.
Hmm.
Çünkü belki o da olmayabilir. Birkaç Türk misafirimiz de yorum yazdı çünkü buraya. Belki o müdürümüzdür diye söyleyeyim. İsmini en son vereceğim.
Tamam.
Sıra bende mi? Tamam.
Evet, sen de.
Açıyorum. Açıyorum.
Dıdıdım, aç.
Rusça. <laughs>
Rusça mı?
Evet, hep Rusça kağıtları ben çekiyorum.
Hayır, bu Rusça değil.
Türkçe de değil. Hangi dil bu? Alman misafirler de vardı çünkü. De Almanca'ya da benzemiyor.
Belki.
Telefondan bakacağım, ne olduğunu burada söyleyemiyorum maalesef. Çünkü ikimiz de anlamadık.
Evet.
<laughs> Kusura bakmayın, ben bir daha çekiyorum.
<laughs> Ama давай. Çok teşekkür ederim.
Evet. Daha çok gülümsemeni diliyorum yazmış. Bir tane de gülen surat bırakmış burada.
Hmm.
Teşekkür ederim. Her zaman gülümsemeye devam edeceğim. <laughs> İşte kıskananlar çatlasın. <laughs> Sen anlamadın gerçi bunu da sıra sende.
Давай дальше. Я.
Hadi bakalım.
Так.
Ne geldi?
Hayat Türkçe.
Aa, Türkçe. Hep o Türkçeleri o çekiyor, Rusçaları ben çekiyorum ya.
Evet, <laughs> так совпадает.
Hayat yaşamaya değer. Thank you Yaşar. Ömer. Ömer abi. Bunlar bizim son gelen Türk grubundan.
Мгм.
<laughs> Bayağı <laughs> gülerek yazdığı bir şeydi.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Sıra ben de çekiyorum.
Tamam sen.
Son sanırım 3-4 kağıdımız kaldı arkadaşlar.
Мгм.
Açıyorum, açıyorum, açtım. İngilizce bir yorum. It's beautiful place. This ice cream very delicious. I really like it and I come back
I come back.
Burada geliyorum söyledi.
Diyor ki çok güzel bir alan.
Hı hı.
Buradaki ice creamler çok lezzetli, güzel demek istiyor herhalde.
Dondurmaları. Hı hı.
Gerçekten beğendik. Buraya tekrar geleceğiz demiş. İnşallah gelirsiniz. Teşekkür ederiz. Bu sene çok fazla geçen yıldan karşılaştığım misafirlerle karşılaştım.
Görüşürüz.
Ne?
Roman.
Tamam, ben bu çocuğu hatırlıyorum.
Roman bal yaptı.
Hayır, 9,5 yaşında.
Evet, çocuk yaşında mı? A ben anladım ondan 9'da 9,5 5.
Daha 9,5 yaşında. Yok yok.
Aa.
Bir tane yine bu aynı Anna'yla Mark gibi iki kardeş ve arkadaş, bilmiyorum, öyle bir ekip vardı.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra onun arkadaşı yazdı. O da dedi ki bana da kağıt ver. Ondan sonra Roman yazdı. 9,5 yazdı.
Oh, <laughs> это непонятно.
<laughs> Böyle mafya tipi takılan bir arkadaşımızdı.
Tamam.
Sen mi çektin?
Ben çektim bunu.
Tam sıra bende.
Hı hı.
Son kağıt mı? Yok.
Konu bende.
Sonra sende.
Sonra ben.
Yine geldi. Tamam. Doğum günü pastamın üzerinde her gün kullandığım kelimenin yazılması beni çok mutlu etmişti. Bu jest sana ne kadar değer verildiğini gösterir. Kalp yazmış.
Hı hı.
Yine bir Türk misafirimiz sanırım. Teşekkür ederiz sizlere.
Tamam, sıra bende.
Onlardan güzel anılarını veya dileklerini veya otelde geçirdikleri bir anıyı anlatmalarını istemiştim. Farklı şeyler çıktı.
Türkçe.
Türkçe. Son yorum Türkçe.
Evet.
Çak. Nice. Aha, tam da bak bir şey değil mi? Merve Hanım'ın yorumu gelmiş.
Merve nasıl yaptı?
Bizi paylaşan kadın, influencer otelimizde gelmişti.
Aa, ben düşündüm. Mini Klub'da Merve biliyor musun?
Yok, o değil, biliyorum.
O. Evet.
O ama gideri çok oldu.
Evet.
<laughs> 4 günlük tatilde Yaşar'ın ellerinden çok güzel kokteyller içtim. Bu yolda daha çok başarılı olacağına inanıyorum. Yolun açık olsun, sevgiler Merve demiş. Gerçekten son yorumunda bu kadar anlamlı bir şekilde bitmesi benim için de çok kıymetli oldu diyebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle misafirlerimizdi. Şu kadar fazla kağıtla beraber bir şeyler yazdık. Bir şeyler, anılar paylaşmaya çalıştık. Bu kağıtları ben tabii ki de saklayacağım. İçinde çok güzel şeyler de var. Kötü bir şeye rastlamamak beni birazcık daha mutlu etti.
Yazmadım.
Burada Aloha bize çeviride yardımcı oldu. Ona ayrıca geldiği için teşekkür ederim. İyi ki varsın diyerekten gel. Hop. Böyle arkadaşlar bitireceğiz videomuzu.
Всем спасибо, всем пока, до скорой встречи, ставьте лайки, больше просмотров, пока.
Instagram'ını koymamı ister misin videoya?
Инстаграм?
Hı hı, Instagram adresi.
Tamam. Amorfeb, Yaşar Tube.
Ben şey yazarım oraya.
Мы с вами.
<laughs> Ha, onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel Reels videoları paylaşıyor. Hatta ben kendisine bayağı diyorum Alo bunu yapalım, Alo şunu yapalım ama kendisi istemiyorum, istemiyorum <laughs> kendi halinde ama çok güzel videolar üretiyor diyebilirim.
А, не.
Onu da giderek takip edebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle anlamlı bir video yapmak istedim. Kendi kafamdan kurduğum bir şeyle. Part 2'sini isterseniz yapmaya devam edebilirim. Bar hala açık çünkü. Misafirler de gelmeye devam ediyor. Otelimiz %96 dolulukta şu anda.
Evet.
<laughs> Yoruluyoruz ama eğlenceli de geçiyor diyebilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Пока.
Ama bu video ne zaman yapacaksın? Ne zaman hazır olacak?
Yarın akşam paylaşırım.
Yarın?
Ha.
Hı.
Olur mu?
Olur.
Belki sonraki güne de sarkabilir, bilmiyorum.
Нормально, нормально, нормально.
Davay.